Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bir iki günden beri okullar açılacak mı, açılmayacak mı diye çeşitli videolar çekiyorduk. Beklediğimiz şekilde dün Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk ve Sağlık Bakanımızla birlikte 19.15'te bir açıklama yaparak herkesin beklediği okulların kapalı kalma süresinin uzatıldığını söyledi. Ben süresiz bir uzatmanın olmayacağını tahmin ediyordum. 15 günlük bir kapatma bekliyordum ama bakanlık risk almadı. Bir kere daha, bir kere daha toplanma gereksinimi duymadan 30 Nisan'a kadar okulları şu anda geçici bir süreyle kapattı. Ülkemiz için, milletimiz için inşallah hayırlı olur. Virüs belasından da bu şekilde biraz izole olmak şartıyla korunmuş oluruz ve hepimiz bu süreci en sağlıklı şekilde atlatırız diye düşünüyorum. Şimdi bu süreçte bizi ilgilendiren kısım şu, öğrencilerin durumu ne olacak? Öğrenciler bu süreçte evden dışarı fazla çıkmayıp, hatta hiç çıkmamaya gayret edip evlerinde kendi düzenlerini kurup ders çalışmalılar. Bu süreçte velilerimizin özellikle bir takım sıkıntıları oluyor. Bu mesaj olarak bana da geliyor. Öğrencilerimiz evde ders çalışmıyor, gerekli disiplinden uzak davranışlar sergiliyor diye. Şimdi bu konuda şunu söyleyebilirim. Eğer ki iç disiplini sağlamamış bir öğrenci, hele ki şu anda evin dışında ders çalışmaktan başka yapacak hiçbir şey yokken bu ders çalışma etkinliğini yerine getiremiyorsa, bu görevleri yerine getiremiyorsa, okullar açık olsa da bu öğrencilerden bir başarı beklememiz zaten mümkün değil. Şu anda bu süreçte ders çalışma alışkanlığı olan öğrenciler bu süreci çok iyi değerlendirecektir diye düşünüyorum. Şimdi bu süreçten en fazla kim etkileniyor? LGS öğrencileriyle YKS öğrencileri bu süreçten çok etkilenecekler. Onların etkilenmesinin en büyük nedeni şu anda bir belirsizlik var. Okullar 13 Mart itibarıyla kapandı. 30 Nisan'a kadar da okullar kapalı. Şimdi öğrenciler şunu soruyor. Hocam biz 13 Mart'a kadar olan konulardan mı sorumluyuz? Başka bir sorun da şu. Mezunlar diyor ki hocam eğer biz 13 Mart'a kadar olan konulardan sorumlu olacaksak biz integrali bitirdik, maksimum ve minimum problemleri bitirdik, çemberin analitik incelemesini bitirdik. Lise 4. sınıfta okuyanlar bu konuları bitirmeden bizimle rakip olacaklar. Bu bir haksızlık değil mi? Öncelikle mezunlara şunu söyleyeyim. Bu bir haksızlık değil. Çünkü ÖSYM Sınavları hazırlarken o senenin sınav formatını 12. sınıfta okuyan öğrencilere göre verirler. Bu zaten adaletli olan biçimdir. Bu yüzden mezunların bu konuda sıkıntı çekmesine gerek yok. Peki konu elemesi yapmalı mıyız hocam? Şimdi bazı videolarda 13 Mart'a kadar olan konulardan soru çıkacak, onun dışındaki konulardan soru çıkmayacak deniliyor ama benim geçen gün medyadan takip ettiğim bir haberde TÖDER Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Taşel şu açıklamayı yaptı. TÖDER nedir arkadaşlar? Önce onu söyleyeyim. Tüm Özel Öğretim Kurumları Derneği. Şimdi burada İbrahim Taşel bakanlıkla görüştüklerini, eğitim öğretim süreci başladığı an tüm eksiklerin tamamlanacağı, sürecin başın arkasına bir süreç ilave edileceği, ek dersler ve etütlerle bu açıkların kapatılacağı, gerekirse hafta sonları da ders yapılacağı, ders saatlerinin artırabileceği ve bu konuda bakanlıktan bütün izinlerin alındığını söyledi. Eğer özel okullar bakanlıkla görüşmüş ve 30 Nisan'da okullar açılırsa 30 Nisan'dan sonra bu maddeleri uygulayacaklarsa bu maddeler devlet okullarında okuyan öğrenciler için de geçerli olabilir. Eğer siz bu 35 günlük süreç içerisinde konuları eler ve 30 Nisan'da okul açılırsa elediğiniz konular size bir yük olarak dönecektir arkadaşlar. O yüzden bakanlıktan resmi bir açıklama gelmeden lütfen konularda bir eleme yapmayın. Bu söylediklerim LGS öğrencileri için de geçerli. Bazı LGS öğrencileri fenden enerji dönüşümleri ve elektrik konusunun çıkmayacağını, işte matematikten üçgenler, eğim, bunun dışında geometrik cisimlerden soru çıkmayacağını, bu gibi bilgilerle bize sorular soruyorlar. Burada böyle net bir bilgi yok. O yüzden siz okullar açıkmış gibi mutlaka ders programınızda bu konuları da koyun ve bu konuları da çalışmaya başlayın. Bu konulardan da çeşitli sorular çözün arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli. Peki ara sınıfta okuyan öğrenciler ne yapmalı? Ara sınıfta okuyan öğrenciler de internetten derslerinin yıllık planlarını indirebilirler. 13 Mart'ta yıllık planlarda nereye geldiklerini görüp 30 Nisan'a kadar hangi konulara işlemeleri gerektiğini yıllık planlardan tespit edebilirler ve 35 günlük süreci çeşitli parçalara ayırıp derslerini bu parçalar halinde işleyebilirler arkadaşlar. Burada da bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Eğer 13 Mart'ta kadar olan süreçte Olan konular sınava dahil olursa, bakanlık 3 gün sonra, 5 gün sonra, bir hafta sonra böyle bir açıklama yaparsa hangi konulardan sorumlu olmayacağız? YKS öğrencileri için matematikte integralden sorumlu olunmayacak, maksimum ve minimum problemlerden sorumlu olunmayacak, çemberin analitik incelemesinden sorumlu olunmayacak, fizikte büyük patlama evrenin oluşumu, kimyada organik kimya, biyolojide bitkiler bölümünün bir kısmı, edebiyatta 1950 sonrası tiyatro, Cumhuriyet döneminde deneme ve sohbet, tarihte iki kutuplu dünya ve Türkiye, yumuşama dönemi ve sanayi 21. yüzyılda Türkiye, coğrafyanın tamamı var arkadaşlar. Felsefe, psikoloji, sosyolojinin tamamı var. Mantıkta da sembolik mantığın dışındaki bütün konulardan sorumlu olacağız. Ama bunun için mutlaka bakanlığın resmi açıklamasını beklemek zorundayız. Peki benim düşüncem bu konuda ne? Bakanlık 30 Nisan'a kadar bir şekilde açıklama yapmayacaktır arkadaşlar. Yani şu anda benim düşüncem bütün bu konular sınav konularıdır. Eğer Allah etmesin 30 Nisan'da virüs belasını ülke olarak yenemezsek, virüsün yayılma hızı katlanırsa, bilim kurulu tekrar bir toplantı yapıp okulların tatilini ileri bir tarihe erteler. Artık o ileri tarih de şu olur, sezonu yani ikinci dönemi bitirirler. İşte o zaman bakanlık şu açıklamayı yapacaktır. 13 Mart'a kadar yüz yüze öğrencilerin öğretim gördüğü konulardan sorumludur açıklaması yapılacaktır. Ama bence 30 Nisan tarihindeki Türkiye'nin durumu bekleniyor. Benim bu videoda söylemek istediklerim bu kadar. Hepinize disiplinli çalışmalar diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.